Kamu vazife içeri tıkmalı. Faili meçuller, çökle bezleneller, çalıp duran filler uyandırmalı. Ya, Yolun ortasında, henüz ona kızında, insan insanım diyorsa bir şey yapmalı. Alo, efendim. Fatih. Bak şu anda ben yani hatta televizyon izliyorum burada. Şimdi evet, Bahçeli'nin bütün konuşmalarını altta şimdi bant olarak da ayrıca geçiyor konuşmanın. Anlaşılmıştır de. efendim şimdi tamamdır. Ve orada sürekli olarak bu bantta işte Cumhurbaşkanı'nın birinci görevi e, görüşmeler yapmak değil, bu görüşmelerin dışında bu durumu düzeltmektir. Görüşmeler Anlaşılmıştır yerine Türkiye'yi huzura kavuşturacak adımları atmaktır. Yani Bahçeli tamam. öyle şimdi bantla tamam Anladım efendim. Şimdi hemen. Ya tamam ama anladım diyorsunuz da işte. Yani hayret ya böyle bir şeydi. Hala bunlar ya. Yani. Ne gerek var? E, tamam ama evet. eminiz olur Anlaştık Anlaşılmıştır evet. şu an. Şimdi yapıyorum. Şimdi yapıyorum. Sanki onlar halkına Efendim? Abdullah için ya çok acil şu bahçenin haberini çek, alt yazıyı da çek ne olur. Tamam çektik ne abi. Ne hemen ama hemen çek çek he Çektik abi şimdi son dakika diyorsunuz değil mi? Evet hemen çek. Kaldır hemen. Çektik çektik abi. Tamam. Ee, ya. kayan yazı da sadece kayan yazı var. Kayan yazıyı da kaldır hemen ne olur. Boş ver kaldır. Tamam peki gör. Kaldır hemen çek. Alo. Kenan Beyciğim başbakan aradı. Evet usta. Ya biz son dakika diyerek Bahçeli'nin Cumhurbaşkanı'nın görevi müdahale etmektir sözü varmış. Onu veriyormuşuz. Fazla dedi haber türkü koydum Fatih yani beni yoruyorsun gözü. Abi ne yapalım yani şimdi bu son dakikaları nasıl yapalım yani Bahçeli bir şey söyleyince veriyoruz zaten. Yok, yani, son, e, onu, görüntü Yok Cumhurbaşkanı'nın görevi dinlemek değildir. Size müdahale etmek demiş. Ne demiş? Abi şuna bir... Ben Abdullah seni bulamadım. Abdullah dedi dedim ki Abdullah böyle bir şey mi var dedim. Evet dedi. Ya Fas'tan mı izliyor? Şeyden mi izliyor? Nasıl yapacağım bilmiyorum. Evet. Evet, bir, bir, bir çekelim. Şimdi bir çekelim tamam, de. Tamam, tamam. Bir rahatlatalım da ortaya. Öteki Efendim Fatih Bey. Ne yaptın Abdullah? Kaldırdık ikisini de kaldırdık. Hem Çıkır'dan kaldırdık hem Kayan Yazı'dan kaldırdık. Şimdi e, daha makul açıklamaları var ona göre. De. Ya kim, kimin gözünden kaçtı o? E, kimsenin gözünden kaçmadık. E, grup toplantısında yaptığı konuşmalar ve grup toplantısının ardından yaptığı açıklamalar bütün kanallar son dakika verdi. E, tabii onlar verince biz de verdik. E, daha sonra kaldırdık. Ne dedi adam? Cumhurbaşkanı ülkeyi huzura kavuşturacak adımlar atsın dedi. Biz de aynen bu şekilde o ifadeye girdik. Yani diğer kanalların diğer kanalların girdiği gibi bir ifade girmedik. Tamam doğru ama yani orada benim gücüm var kardeşim. Ben bu işe engel olacak olan benim. Devlet yapamasa da ben yapmayız, yaptırtmayacağım. Bunu falan gibi ifade de var. Ha. Bu cümle yok yok. Bu cümle şuradan sonra. Ülküler sokağa çıkmayacak. Daha, yani, tamam cümlesinden sonra sert ettiği için o ülkücüler, ülkücüler, sokağa çıkmayacak onların ekmeğine yağ sürmeyeceğiz. Nokta. Tamam. Olur. Orada Tamam abi. Tamam tamam. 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 da orada millete ülkücü camiaya bir sakinlik var. Ama öbür tarafta yani başbakan kendi yetkisini ve gücünü kimseyle paylaşmak istemiyor. Tamam.